Merhabalar arkadaşlar. Gezgin Firari kanalına ve yeni bir gezi videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 90'lar evini gezeceğiz. Sizleri eski günlere götüreceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, nacizane yorumlarınızı ve paylaşmayı unutmayınız. Haydi beraberce 90'lar evini gezelim. Evet arkadaşlar, sizlere geçmişi göstereceğim. 90'lı evlere gideceğiz. Evet arkadaşlar, 80'li ve 90'lı yıllarında çocukluk yaşayanları hatırlayanlar vardır. Eski televizyonlar, eski dolaplar, eski buzdolabı olsun, normal dolaplar olsun, televizyon, gazlı ışıklar olsun ve soba. Sobanın üzerinde hem yemek pişerdi, su pişerdi, daha sonrasında sobada elbiselerimiz pişerdi. Önlük zamanında, yani okul önlüklerini hatırlayanlar vardır. Mavi ve siyah. Eski radyolar olsun, kameralar olsun, eski küçük televizyonlar, eski piyanolar, eski koltuklar ve eski saat de dahil olmak üzere her şey mevcut bu 90'lar evinde, nostaljik evi. Ve eskiden hatırlayanlar vardır. 50 kuruşta bu çivilerin arasında geçirip gol atmak vardı. Ben de bu zamanda yaşadım. Eski sandalyeler, eski şeyler, her şey eskiye ait. Hatırlayanlar vardır bu zamanlarda çocukluk yaşayanlarda. Ben çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Sobanın üzerinden mısır patlatırdık. Güzelce yemekler yapardık. Patates kızartırdık. Ve radyoda güzelce şarkılar, televizyonlar bir şeyler izlerdik, dizi izlerdik. Ve arkadaşlar zamanında küçük faks şeyler vardı. Faks dediğim bu düğme olan var ya. O şekilde terzi var mesela, iplik yaparlardı. Bizim annelerimiz, anneannelerimiz. Eski çay değil de su koymaya şeyleri de vardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ya bu yer nerede soracaksınız eğer, Üsküdar'da arkadaşlar. Üsküdar Ferah Mahallesi'nde arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Hayranlıkta kalacaksınız. Eski oyun makinesi var. Bunun yanı sonunda ekstra zamanında ait olan sakız olsun, buna benzer eskiye ait bir şeyler de satıyorlar arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi eski makineler de görmüş olduğunuz gibi.
Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, nacizane yorumlarınızı ve paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.